Bu tip sorularda bazen şu tarz şekillerden yararlanmak çözümü daha somut hale getirebilmektedir. Maaşının tamamını şu şekilde ifade edelim. yüzde yetmişini harcıyor. Harcanan kısım şuradan çizersek yüzde yetmişi harcanıyormuş. Şurayı biz eğer harcanan miktar olarak alırsak buraya yüzde yetmiş, sağ tarafta kalan kısma, parasının kalan kısmını da yüzde otuzla ifade ederiz. Çünkü tamamı yüzde yüz olması lazım. Sonra geri, geriye kalan parası ev kirasının yüzde sekseni oluyormuş. Şu kalan kısmı aynen şuraya alalım. Bu kısım birbirine eşit olan bu şekillerden şu kısım ev kirasının yüzde sekseniymiş. Geriye kaç lirası var ev kirasının? yüzde yirmisi kalıyor geriye. Ev kirasının yüzde yirmisi burası, yüzde sekseni de burası. Ev kirası altı yüz T L'ymiş. Yani şu kısım altı yüz T L'ye eşitmiş. Biz burada neyi arıyoruz? Maaşın tamamını arıyoruz. Eğer şu kısmı bulabilirsek, maaşının yüzde otuzluk kısmı olan şu kısmı bulursak maaşını da bulabiliriz. Bu kısmı nereden bulabiliriz? Ev kirasının tamamı altı yüz T L'ymiş. yüzde yüzü altı yüz T L ise ev kirasının yüzde sekseni nedir? dört yüz seksen T L'dir. Şimdi şurası dört yüz seksen olduğuna göre, yani maaşının yüzde otuzu dört yüz seksen ise yüzde yüzü nedir? X eşittir. Şurada gerekli işlemler yapılırsa üçe böldüğümüzde on altı, iki tane de sıfır sağda kalıyor. bin altı yüz lira bulunmuş olur maaş.